Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada alkış görmek. Rüyada alkış görmek ya da alkış sesi duymak rüya sahibinin iki yüzlülük göstereceği anlamına gelir. Eğer rüyanızda bir müzisyeni ya da bir artisti alkışladığınızı görürseniz bu da kötü günlerin yaklaştığı anlamına gelmektedir. Rüya sahibinin kederli ve acı günlerin arifesinde olduğunu işaret eder. Rüyasında alkış sesini duyan kişiler gösteriş meraklısı kimseler olarak yorumlanır. Ve yakınları bu davranışlarından memnun değildir. Bu rüya gösteriş meraklısı kimseler için uyarı niteliğindedir ve insanlar ile ilişkileri bozmamak için kişilerin, rüyada bu alkış sesini gören kişilerin aşkın bilen bayaç kişiliğine, karakterine, kendine, davranışlarına dikkat etmesi lazımdır. Rüyada alkış sesi görmek ya da duymak, alkış görmek, rüya sahibinin gösteriş ya da dalkavukluk yapacağına ya da yaptığına ya da başkaları sizi alkışlıyorsa size dalkavukluk, yalakalık yaptığına işarettir. Başkaları tarafından alkışlandığını gören kişiler aklını dinleyerek önüne gelen şey, önüne çıkan tüm fırsatları değerlendirebilecektir ya da değerlendirmesi gerekir. <clears throat> Yani rüyada sizi kim alkışlıyorsa onların aklıyla yol giderseniz uçurumdan aşağı gidersiniz. Onları dinlemeyin diyor. Rüyada birileri alkışladığını ya da rüyada birilerini alkışladığını görmek ya da birileri birilerini alkışladığını görmek bela veya musibet olarak yorumlanır. Rüyasında birilerini alkışladığını gören kişiler başarı ve mükafat işareti olarak da anlaşılabilir. Kişiden kişiye değişir. İşte yatmadan önce bilinçaltınız neler yaşadığı şeyleriniz onlara göre değişir. Rüyada alkışlanmak genelde başarı veya da <coughs> ya da bol kazanç anlamına gelse de değişik şekillerde de yorumlanması mümkündür. Bu rüya sahibi eğer alkışlama yaparsa başı derde girecek ve bu dertlerden dolayı başı çok ağrıyacaktır. Pardon. Eğer rüya sahibi kendisinin alışkanlığını görürse bu da yani eğer rüya sahibi kişisinin, yani rüyada bir insan alkışlandığını görürse bu da iş yaşamındaki başarısından ötürü kazancının artması anlamındadır. Rüyanızda birini alkışladığınızı görürseniz verdiğiniz bir söz vardır ve bu sözü unutmuş olabilirsiniz. Bu rüya size sözünüzü hatırlatmak için bir hatırlatma özelliği taşıyabilir. Rüya sahibinin verdiği sözü yakın zamanda tutması gerektiğine işarettir. Rüyada alkış sesi işitmek iki yüzlülük yoluna sapacağınıza işarettir. Rüyada bir artisti veya bir müzisyeni alkışladığınızı görmek kederli ve acı, çok acı günlerin arifesinde bulunduğunuza işarettir.
Rüyada alkış sesi işittiğinizi gören bir kimsenin bu rüyası kendisinin dal kavukluk ve gösteriş riyakarlık yapacağına, yalan dolan da uğraştığına işaretle yorumlanır. Rüyada alkışlanmak çok yükseleceğine işaret eder. Birini alkışlamakla ya da başkaları tarafından alkışlanmak şamata çıkarmaya, tartışma, kavga, dövüşe de işarettir. Özentili aklın ve geleceğin önüne çıkmaya işaret eder. Rüyada alkış sesi işitmek, rüya sahibinin dal kavuk ve gösteriş yapacağına işaret eder. Rüyada görüyorsunuz bir alimi, bir evliyayı, yani kimi alkışladığınıza göre değişir. Şimdi mesela sizin rüyada bir başarılacak, alkışlanacak bir şey yaptığınızı gördüyseniz ya da bir başkasını, ona göre onu alkışladığınızı görüyorsanız ya da doğum evi, doğum ya günü falan filan gibi bir şeylerde, böyle düğün müğünde konser, müzik bir şey, o adamın ya da sizin yükseleceğiniz anlamına gelir. Yoksa adam hiçbir başarısı yok, öyle durup dururken alkışlamak, o kişiyle alay etmek, o kişiye alakalık yapmak, o kişiyle kafa bulmak. Yani menfaatin gereği sen ona ya da seni alkışladıklarını görüyorsan, menfaatin gereği senin işte yüzüne seni övüler, dal kavukluk, yalakalık yapıyorlar, arkanda ya siktir et bunu ya, menfaatimiz olmasa 5 dakika çekilmez deyip arkandan konuştular anlamına geliyor. Ama bir alim, bir imam gibi bir şey alkışladığınızı görüyorsanız, eğer bir başarılı olacak bir şey yapmışsa, doğum günü ise bir şeyse, <clears throat> normalde o da insandır. Güzel bir şeyini gördünüz diye alkışlıyorsanız bakın, bir yere saptırmayın. Eğer imamdır, alimdir, kişidir, bir yere yani adam bir şey yapmış, güzel Kur'an okumuş, bir şey yapmış, yani elle tutulur bir şeysi var, onu alkışladığınızı görüyorsanız ya da başkalarını alkışladığını, demek ki o adam dininde güzeldir, güzel yerlere gelecek. Yok böyle nuska yaptığını ya da böyle durduğunu ya da böyle yanından geçerken alkışladığınızı görüyorsanız, ya o kişinin, o alim, imam gibi şeylerin Allah'ın verdiği ayetleri parayla satan, kişiliksiz, karaktersiz birini olduğunu gösterir. Yani dindar gibi görünüp insanlar arkasında başka bir hayat yaşayan biri olduğu gösterir. Ya da o alimin o şehri terk edeceğine ya da sizin o alime layık olmadığınızı gösterir işte. Rüyada gördüğünüz diğer şekiller de bunu yorumu değiştirir. Evet, bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.